Of, canım çok sıkıldı ya. Ay şu kıza söyleyeyim de bir gitsin buna bir çok güzel şekerli bir kahve hazırlasın. Bir söyleyeyim şu kıza. Hey! Hey! Lina! Ay ne oldu anneciğim ya? Ne güzel maymuncum ya. Niye beni rahat bırakmıyorsun ya? Bir kalk bakalım şu yatağından. Tamam kalktım anneciğim, ne oldu? Git bana bir böyle bir şekerli bir kahve hazırla. Ama anne ben hazırlamayı bilmiyorum ki. Hazırla dedim sana. Bak hazırlamasan bak bana. Hazırlamasan bu sopayla seni öyle bir öldürürüm ki. Öyle görürsün. Çabuk hazırla dedim. Allah'ım ya Rabbim ya. Biraz rahatta oturayım. Hıh. Of ya, ben şimdi ne hazırlayacağım ya? Bakayım dolapta bir şeyler var mı? Ay dolapta böyle bir şekerli bir kahve falan yok ki, ben nereden bulacağım bunları? Neyse mecbur bulamam. Aa, orada bir tane şey gördüm. Ha, burada kahveyi alayım hemen. Evet buldum. Şimdi dolabı kapatayım. Bunu anneme götüreyim. Ay kahvem nerede kaldı? Anne burada kahvem. Tamam ver bana şimdi. Ay anneciğim. Oh, oh be, çok güzel. Aferin sana. Şimdi güzelce güzelce yerleri temizle. Anne ben bilmiyorum. <sighs> Vallahi sinirlendirdim. Bu sopayla seni... Bak temizlemezsen bu sopayla seni vururum. Temizle çabuk. Gelip bakacağım. Eğer temizlemezsen seni mahvederim. Anladın mı beni? Uf tamam, süpürge nerede? Süpürge tuvalette. Of tamam, gidip oynayayım hemen. Çabuk. Of ya neyse. Ay banyodaydı galiba süpürge. Aa süpürge buradaymış, hemen alayım. Ha tamam buldum, birazcık şöyle yerleri birazcık süpüreyim.
Böyle saçını sakın.
Açma.
Evet, güzelce süpüreyim yerleri. Ya sürekli süpürmeye çok uğraşıyorum ya ben. Ya annem de bana çok kötü davranıyor. Ben daha 1 yaşındayım ama daha temizlemeyi bile bilmem ya. Allah'ım, ne yapacağım ben şimdi, neyse. Ah gitti, şimdi gidip anneme sorayım. Anne, anne. Ya ne oldu ya? Bir çok güzel oturuyordum. Bir rahat bırakmadın beni. Süpürdün mü yerleri? Evet anneciğim, her yeri temiz temiz yaptım. Aferin sana. Şimdi gidip çok güzel bir camları sileceksin. Ha ha ha. Ah, anne niye? Camlar çok pis olmuş. Temizleyemeyecek misin onları? Tamam anne, temizleyeceğim. Ben şimdi gidip odama gidip biraz yatacağım. Temizleyeceksin camları, tamam mı? Tamam anneciğim. Oh be. Birazcık şöyle. Oh, birazcık yatayım. Ay çok güzelim. Ya of ya, annem de uyumaya gitti. Ben ne yapacağım şimdi ya? İşte buldum. Plan buldum bir tane. Planım evden kaçmak. Annem beni hiç sevmiyor ama bu evden artık kaçabileceğim. Neyse, odama gidip valizimi hazırlayayım. Hemen gidip odama valizlerimi hazırlayayım. Odama gideyim. Evet, şimdi gideyim odama biraz valizlerimi falan filan. Ay bu işi benim odam dedi, bu işi. Şurası benim odamdı. Tamam, geçeyim. Ay annem de hiç beni sevmiyor, artık bu evi terk edeyim. Valizim nerede? Ha, valizim şurada, hemen alayım. Tamam, aldım, artık evi terk etme zamanı geldi. Artık kaçayım buradan. Yes, artık evi terk ediyorum. Yes be, yes ya. Artık bu evi terk etme. Artık bu evi terk etme zamanı geldi. Sonunda geldim ya. Valizim elimdeymiş. Tamam. Şimdi artık evden kaçma zamanı geldi. Hemen kaçayım çabuk çabuk. Annemin beni görmemesi lazım. Hemen şu kapıyı da açayım. Ha, tamam. Yes, artık kaçma zamanı.
Ay ben ne yapacağım şimdi? Ay, ay şu kıza bir bakayım, camları silmiş mi? Bir ineyim aşağı. Hey Lina! Bir dakika. Lina nerede? Lan neredesin? Kızım ben seninle saklambaç oynamıyorum. Neredesin? Artık benim işim bu sopayla dövme geldi. Nerede bu kız acaba? Bunu nereden bulabilirim ki? Heh, görecek o şimdi. Görecek, görecek. Geldi sopa şimdi. Şimdi ağzına sıçarım. Nerede o? Nerede? Nerede? Ya neredesin ya? Ya nerede bu kız? Nerede? Nerede bu? Nerede? Kaç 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 kaç. Aa, kaç kaç. Beni görmemesi lazım. Bir dakika. Bir dakika. Aa, buldum seni. Gel buraya. Aa, geliyor. Olamaz. Gel buraya. Kaçma dedim sana. Ay, nereye gitti bu kız? Aa, kaçıyor. Olamaz. Kaçıyor kaçıyor. Lan neredesin? Neredesin? Neredesin sen? Neredesin? Seni geberteceğim. Nerede bu kız? Nerede? Lan neredesin? Olamaz. Anne! Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ah, annem geliyor. Annem geliyor. Annem benim gelmemesi lazım. Burada asla beni göremez. Hemen kaçayım ben. Hemen kaçmam gerekiyor. Bir dakika. Bir dakika. Gel buraya. Olamaz. Olamaz. Yakalayacak beni. Yakalayacak. Ya gel buraya dedim sana. Ben seni. Aa. Aa. Ha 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 ha. Demek ki sen buradaydın. Ha ha ha. Sen nasıl evden kaçabilirsin ki? Sen nasıl evden kaçabilirsin? Ha ha ha, yakaladım seni. Ha ha ha. Sen nasıl evden kaçabiliyorsun? Ha. Ha. Evet arkadaşlar, videomuzdan sonuna kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.